Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin sevilen çiftlerinden olan Neslihan Atagül ve Kadir Dolun'un harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın.